Ruh haliniz baskılandıysa bunun bir kök nedeni olabilir. Hormonlar bize nasıl yaşayacağımızı, neyden zevk alacağımızı, ne kadar zevk alacağımızı, enerjimizi neye harcayacağımızı belirleyen üst yönetimdeki kimyasal maddeler. Özellikle orta yaşta azalan hormonların başında testosteron geliyor biliyorsunuz. Hem erkekte hem kadında ve testosteron da hayat enerjisiyle, yaşam iştahıyla çok ilişkili bir hormondur. Menopoz sürecinde kadınlardaki östrojen ve progesteron kaybı da depresyonu benzeyen belirtilerle gelebilir. Bunun dışında tiroid hormon bozukluklarında, yani hem hipertiroidide hem hipotiroidide depresyona benzeyen belirtileri sık görüyoruz. Eğer vücutta kronik bir stres kaynağı varsa bunu illa duygusal stres olarak düşünmeyin. Kan şekerinin sürekli yükselip inmesi, insülin direncinin oluşması, basit karbonhidratlı beslenmeler, inflamatuar sitokinlerce zengin o yağ dokusunun artışı, düzenli ve verimli bir uykunun alınamaması da kronik stres kaynağıdır. Ayrıca vitamin ve mineraller de çok önemli. Özellikle demir deposunun eksikliğinde tıpkı bir depresyon kliniği görüyoruz. Sabah enerjisizliği, canının hiçbir şey yapmak istememesi, modunun düşmesi, bakışların donuklaşması, hareketlerin yavaşlaması, tüm bunlar demir deposu tamamlandığında geriye dönen şeyler. Adet dönemleri yoğun geçen genç hanımlarda demir kaybı çok fazla olduğu için ve genellikle de sadece tam kan sayımında hemoglobine bakıldığı için maalesef demir depo eksikliğini çoğunlukla atlıyoruz. Kadınlarda ferritin deposunun 80-100 aralığında olması optimumdur. Oysa bilirsiniz laboratuvar referans aralıklarında 5 bile normal kabul ediliyor. Bir kadının ferritin deposu optimum düzeyde ise hem metabolik olarak hem de kozmetik olarak beden kendini güvende hissedecektir ve bunu da size hissettirecektir zaten. Bunun dışında magnezyum eksikliği de çok yaygın biliyorsunuz. Toprağın fakirleşmesi ve organik gıdalara ulaşımımızın yeterli olmaması nedeniyle yediğimiz sebzelerde, meyvelerde magnezyum oranı oldukça düşük. Magnezyumu tamamlamak da depresif bulguları azaltmakta bir yöntem. Yine vitamin eksiklikleri de sabah enerjisini düşürerek, metabolizmayı yavaşlatarak depresif bir görünüm yaratabiliyor. O yüzden tüm B grubu vitaminlerini desteklemekte işe yarayabilir. Depresif bozukluklarının bir sebebi de sindirim bariyerinin bozulması. Evet, bağırsağı ikinci beyin derler ama bence beyin ikinci bağırsak olmalıydı. Çünkü embriyolojik hayatta aslında anne karnında ilk gelişen sinirsel doku bağırsaklara ait sinirsel dokudur. Beyin sonra gelişiyor.
Bağırsağın kendine ait bir sinirsel yapısı vardır ve orada olan her şey bizim ruh halimizi etkiler. Özellikle geçirgen bağırsak dediğimiz durumlarda dolaşıma geçmemesi gereken, isterse faydalı olsun ama protein parçacıkları vücudu uyararak toksin muamelesi gördüğü için ve toksine bağlı alarm oluşturduğu için otoimmün reaksiyonlara neden olabilir. Böyle durumlarda da depresyona benzer bulgular görüyoruz. Ayrıca mikrobiyotanın, yani bağırsak iç yüzeyini kaplayan o bakteriyel floranın da zihinsel sağlığımızı, duygusal sağlığımızı çok etkilediğini biliyoruz. Bizimle birlikte yaşayan bakterilerin her türlü metabolik fonksiyondan etkileniyoruz. Bakteriyel floranın içeriği değişirse, lokalizasyonu değişirse, mesela ince bağırsağa doğru yer değiştirirse ya da miktarında değişiklikler olursa tüm vücut metabolik olarak etkilendiği gibi ruh hali değişiklikleri de gözleniyor. Üstelik yer değiştiren bu bakterilerin yerine gelenler de her zaman fırsatçı bakteriler ya da mantarlar olur. Patojen bakteriler ve mantarlar hem iştahımızı değiştiriyor, sağlıksız beslenmeye yönlendiriyor hem de duygu durum değişikliklerine neden olabiliyor. Bu kök nedenlerin hepsi çözüldükten sonra hala depresif hissediyorsanız, hayat enerjiniz hala düşükse, evet, mutluluk hormonlarınız düşük olabilir. Serotonin, dopamin, endorfin gibi hormonlarınız düşük olabilir. Bunları yükseltmek için en etkili yöntem egzersiz yapmak. Direnç egzersizleri hem kaslardaki hareketin beyne iletilen sinyalleri sayesinde hem de kasların o çok az bilinen endokrin fonksiyonu sayesinde beyindeki mutluluk hormonlarını yükseltiyor. Antidepresan olarak kullanılan ilaçların çoğunun mekanizması serotonin düzeyini yükseltmek üzerinedir. Ama bunu serotonin üretimini arttırarak değil de serotoninin geri alınımını engelleyerek yapar. Serotonin düzeyini yükseltmek istiyorsanız triptofandan zengin beslenebilirsiniz ya da 5-hidroksitriptofan takviyesi kullanabilirsiniz. Ama bunları antidepresanlarla birlikte yapmamaya çalışın. Serotonin zehirlenmesi diye bir durum var. En önemlisini en sona bıraktım. Belki de tüm bu saydıklarımızın hepsinin toplamından daha çok etkili olan bir yöntem de dopamin detoksu. Dopamin detoksuyla ilgili ayrı bir video hazırlamak lazım. Siz de bu arada isterseniz bir şeyler araştırıp kendinize küçük challenge'lar edinebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.